Evet, Hoptirik Show DJ Hamza tüm hızıyla devam ediyor. Mesajlarınızı bekliyorum. 0539 733 75 25 WhatsApp hattından mesajlarınızı bekliyorum. Bugünkü konumuz neydi? Bugünkü konumuz standart kullandığımız yalanlar nelerdir? Ne tür yalanlar kullanırız? Ne gibi yalanlarımız vardır? Günlük hayatta veya günlük hayat dışında. Yani genelini günlük hayatta kullanıyoruz. Evet, bunun gibi var mı aklınızda olan güzel güzel yalanlarınız nelerdir? Evet, bu arada mesajları da okuyalım. Gelen mesajlara da bakalım. Ne demiş, ne demiş? Siz beni bir de gençliğimde görecektiniz. Vay be. Bir de beni gençliğimde göreceksiniz. Bu genelde bir yaştan sonra genelde amcaların, teyzelerin kullandığı çok güzel yalanlardan biri. Siz de beni gençliği yani görsek ne olacaktı, bir şey olacağı yok. Ama gençliğinde artık ne yapmışsa, ne etmişse bilmiyoruz. Bir de gençliğinde göreydi, siz beni o zaman <laughs> görürdünüz gibi. Evet, ne demiş? Ağlamıyorum, gözüme bir şey kaçtı. Bu şey Türk sinemasından bize kalan bir hediye gibi bir şey diyebilirim. Genelde Filiz Akın mı kullanıyordu bunu? Türkan Şoray mı? Biri kullanıyordu bunu. Hülya Koçyiğit mi? Hülya Koçyiğit, evet Hülya Koçyiğit en çok kullandığı repliklerden biridir. Hayır ağlamıyor. Hayır ağlamıyorum, gözüme bir şey kaçtı gibi ağlıyordur, sızlıyordur. Böyle utanmaz hüngür hüngür ağlayacak ama <laughs> hayır asla, gözüme çöp kaçtı o anda. <laughs> Evin içinde bile olsa o anda sanki rüzgar geçti de çöp kaçırdığı gibi bir şey. Ne demiş? Kimsenin malında gözümüz, malında mülkünde gözümüz yoktur. <laughs> Evet, bu yalan da genelde var. Kimsenin malında, yani malında mülkünde gözümüz yok. Allah onlara daha çok versin. <laughs> Ama işten işe ayrı bir pazarlık var içinde. <laughs> Evet, bu da ayrı bir yalanlardan biri. Evet, var mı böyle aklınıza gelen güzel yalanlar? Ne bileyim, böyle farklı farklı yalanlar. Günlük hayatta kullandığımız veya günlük hayat dışında kullandığımız böyle çok nadir, abi ben böyle yalanı işte arada bir kullandığım dediğiniz başka bir şey var mı? Ne demiş? O elinizdeki tek kaldı, başka yoktur. Bu da genelde mağazalarda kullanılan bir şeydir. Hani bunun işte farklı bir şey var mıdır? Adam sırf onu satmak için abi yok o tek kaldı işte o sonuncusuydu, başka da yoktur. Olsa depodan falan getireceğim.
Genelde bu esnaflarımız hep mi yalancıyık biz? <laughs> Hep mi yalancıyık ya? Yani genelde abi o başka yok. Olsa inan getirirdim falan. Evet, yalanlarınızı bekliyorum. Ne demiş? Vallahi bu size çok yakıştı. Bunu söylemiştik. Evet. Vallahi bu size çok yakıştı. Genelde giyim mağazalarının kullandığı yalanlardan biri. Kelime demeyelim de. Yalanlardan biri. Yakışmasa bile genelde bu size yakıştı derler. Derler de derler. Zavallı hep derler. Ne demiş? Evet, önemli olan yarışmaktı. Genelde sporcuların kullandığı ikinci olan veya üçüncü olanların kullandığı yalanlardan biri. Önemli olan birinci olmak değildi, madalya değildi ama önemli olan yarışmaktı. Biz de geldik, yarıştık ve <laughs> gidiyoruz. Arkamızı döndük, gidiyoruz. Gibi gibi yalanlar. Evet, Türk sinemasından bir yalan daha. Ne demiş? Senin annen bir melekti yavrum. Evet, senin annen bir melekti yavrum. Bu hangi sinemadan kaldı? Ömercik, Sezercik'ten değil mi? O filmlerden, Türk sinemasından bize kalan küçük yalanlardan biri. Senin annen bir melekti yavrum. <laughs> Kanatlar yoktu ama iyiydi. <laughs> Kanatsız bir melekti. Evet, hiç estetik yoktur yüzümde demiş. Bu da genelde bu sanat camiasının kullandığı büyük yalanlardan biri. Evet, yüzümde hiç estetik yoktu. Tamamen doğal halim. Dudaklar şişmiş böyle balon gibi olmuş. Ne bileyim, yanakların üst tarafı elmacık kemikleri olmuş işte can kurtaran balonu gibi. Ama sorsan hayatta yok, estetik yaptırmadım. Adamda mimik ölmüş. Evet, mimik diye bir şey kalmamış ama sorsan yok ya ne şeyi, estetiği tamamen doğal halim falan. Evet, Neslihan ne demiş? Futbolcu yalanı, önümüzdeki maçlara bakacağız. Bu genelde çoğu zaman yenilen takımın genelde kullandığı yalanlardan biri. Maç bitiminde hani genelde bu şeyler gazeteciler falan soru soruyor ya. İşte maç nasıldı falan filan. Ya bugün böyle biraz formumuzda değildik. Ama önümüzdeki maçlara bakacağız. Önümüzdeki maçlara iddialı falan <laughs> gideceğiz falan. Bunu soyunma odasında Neslihan Hanım özellikle öğretiyorlar. Gazeteci soru sorarsa sakın başka bir şey demeyin. Siz bunu söyleyin geçin. Biz maçı sattık, haberiniz yok. Büyük ikramiyeyi kazanmak istemiyorum. Öyle önemli olan alın teri. Evet, yeni yılbaşı akşamında kullanılacak en büyük yalanlardan biri. İkramiye kazanmak istemiyordun. O bileti niye aldın kardeş? O zaman yani bileti sırf para vermek için mi aldın?
Yani büyük ikramiye kazanmak istemiyorum. Haram zaten. Önemli olan alın terinden kazanmak. Bütün isteğimiz o. Bütün gayretimiz o. Ama zaten bileti kazanmış olsaydı kim bilir neler neler yapacak. Kim bilir neler neler yapacak. Aklına neler neler geçir. Tabii bu da ayrı bir yalan. O yalana inanıyor muyuz? İnanmıyoruz. Ne demiş? Evi boşaltın, Almanya'dan oğlum geliyor. Belki de oğlu bile yoktur. Bir zamanlar, şu anda var mı bilmiyorum da eskiden hani bu Almancılar falan vardı ya. O zamanlar bunu çok kullanıyorlardı. Evi boşaltın, Almanya'dan oğlum geliyor. Standart. Yani adam evden çıkarmak için kullanacak yalanlardan biridir. Veya işte çocukları yeni ev verdim, işte ev arıyoruz, ev aramayalım, bizim evimiz var, evimizde otursunlar gibi yalanlar kullanan birçok insan var değil mi ev sahipleri? Dinliyor musunuz ev sahipleri? Artık bu yalana inanmıyoruz. Biz de kimse inanmıyor artık. Hükümet bile inanmıyor artık. Haberiniz olsun. Yani şu anda bu yalana kanmıyoruz. Evet, bir zamanların yalanında ne vardı? 70 milyon bizi izliyor. 70 milyon bizi izliyor. Evet, ben de diyorum ki şu anda 450 bin kişi beni izliyor. 450-500 bin kişi beni izliyor. Tüm Erzurum beni izliyor. <laughs> Dinliyor. Evet, şu anda bütün Erzurum beni dinliyor. <laughs> Haberiniz olsun. <laughs> Evet, ona göre dikkat etmek lazım değil mi? Konuşmalara falan dikkat etmek lazım. Evet, dinleyicimiz ne demiş? Gerçek aşkı sende buldum demiş. <laughs> Bu da kullanılan yalanlardan biri. Genelde söylenir. Artık kimi gördüyse ona söylemeye başladılar. Değil mi? Gerçek aşkı sende buldum. Sen olmasaydın gerçek aşka denk gelmeyecektim. <laughs> Evet, böyle yalanlar da var. Ama inanmayın artık. Gerçek aşkı sende buldum falan yalanla inanmayın. O birçok kişide <laughs> kullanılıyor. Evet, ne demiş? Akşam elektrikler kesildi, ödevimi yapamadım. Eskiden bunu hocalara çok söylemişliğimiz vardır. Ben de söylemişliğim var. Elektrik falan. Ama bu yalana başkaları alışırdı beni. Vallahi benim suçum yok. O da nasıl alıştım? Hani baktım başkaları söyleyince tutuyor. Diğer arkadaşlar işte hocam elektrikler kesildi falan deyince hoca da inanıyordu. Bir zaman sonra ben de söylemeye başladım. Evet, bir ara bir baktım hani olunca ben de söylemeye başladım. Evet, ne demiş? Bütün kadınlar güzeldir. Hasan Bey demiş ki bütün kadınlar güzeldir. Bu da standart söylenen yalanlardan biridir. Çirkin kadın yoktur, bakımsız kadın vardır diye. Bu konuya çok girmiyorum. <laughs> Girersem ablanızdan dayak yerim.
Evet, bu konuya girmiyorum. Ne demiş? Sadece arkadaşız. Bu da <laughs> farklı bir yalan. Bu genelde şeyde var. Sosyalmedyada, sosyalmedya diyorum. Bu ünlülerde falan var. Bu magazinlerde falan genelde görüyoruz. Biz sadece arkadaşız. Aramızda herhangi bir şey yoktur gibi. Bu genelde kullanılıyor. Evet, şu anda okullarda falan, üniversitede falan kullanılan laf kelimelerden biri. Genelde bunu kullanıyorlar. Evet, var mı böyle aklınıza gelen ince küçük yalanlar? Pembemsi böyle beyazımsı, ne bileyim siyahımsı falan. <laughs> Bu tür yalanlarınızdan var mı? Kullanılan yalanlardan. Ne demiş bir hemşire yalanı hiç acıtmayacak. O yüzden iğne vurmuyorum. Genelde hemşire ablalar böyle diyor. Hiç acıtmayacak, korkma. Ağaçız, ufacık, böyle hiç anlamayacaksın falan. Çocukken çok kandırdılar. Hep acıdı, o yüzden o günden beri hiç iğne vurulmuyorum ben. Evet, en son ne zaman iğne vurulmuştum? 16 yaşında mı 17 yaşında mı ne? O günden beri iğne vurulmuyorum. Allah göstermesin. Evet, iğne falan vermesin. Evet, var mı böyle farklı yalanlar? Ne demiş? Üzülme sevgilim, evlenince anneni de <laughs> yanımıza aldırırız. <laughs> Ama anam da bir gitmedi ki rahat eder falan, değil mi? Sonrasında da bu var. Üzülme sevgilim, evlenince anneni de yanımıza alırız. Evet. Zavallı anne işte, neyse. Ondan sonra da anne hep böyle kandırırlar ha valla. Ananızı alırız. İşte babana ben bakarım, sıkıntı yapma sen. İşte ben yanındayım. En büyük yalanlardan biri ben yanındayım. Sen merak etme falan. Hep yanında olacağım ama yok, ortada hiçbir şey yok. Ne demiş? Vallahi sarıda geçti memur bey demiş. <laughs> Zaten memur da kıllığına yazıyor o cezayı. Evet, bu da var. Yani polislere söylenen ceza şeyden, yalanlardan çok yalan var mesela. Genelde polislere söylenen, trafik polislerine söylenen bir sürü yalan var. Mesela ehliyet yok, ehliyeti evde unuttum. Muayenesi yeni bitti. Evet, aracın muayenesi daha yeni bitti. Gibi yalanlar var. Evet, bu tür yalanlarımız var. Genelde kullandığımız yalanlardan birkaç tanesi. Ne demiş? Seni düşünmekten bütün gece gözüme uyku girmedi. Yalancı. Evet, standart yalanlardan biri. Gece mışıl mışıl uyumuş. Evet, hiç gözünü bile açmamış. <laughs> 8-9 saat uyumuş. Ama tabii yeri geldiği zaman seni düşünmekten bütün gece gözüme uyku dahi girmedi. <laughs> Evet, standart böyle romantik yalanlardan biri. Romantik bir yalan bu. Yani güzel bir yalan. Böyle yalanlar hoş <laughs> yalanlar.
Evet, başka var mı? Ne demiş? Seni leylekler getirdi yavrum. <laughs> Bir Türk sineması klasiği daha. Seni leylekler getirdi. Halen daha inananlar var bu leylekler yalanına. Var mı? Seni leylekler getirdi diyenlere inananlar var mı? Evet, senin mesela şey de var. Senin annen baban biz değiliz. Biz seni evlatlık <laughs> aldık. Çocuklara falan söylenilen yalanlardan biri. Başka var mı yalanlarınız? Başka var mı? Ne demiş? Bu son sigaram <laughs> demiş. Bu da ayrı bir yalan. Genelde sigarayı bırakmak isteyenler için bırakmak isteyenler, evet. Genelde bu son sigaram deyip kullanılan yalanlardan biri, paket paket götürür ama dediğim gibi bu yalanı kullanır. Var mı sizlerin de böyle farklı yalanlarınız? Ben sana asla yalan söyleyemem demiş. Evet. Bu da standart yalanlarımızdan, bizim Türklerin kullandığı yalanlardan biri. Hayatta yalan söylemem ben. Hayatta hayatta yalan söylemem. Seni bohçacıdan aldık demiş. Evet Adem Bey. Evet, o yalan da vardı. Seni bohçacıdan getirdik. <laughs> Bohçacı bohçasından çıkardı verdi falan. <laughs> Evet, o yalan da küçükken çocuklar çok kullanırlardı. Valla. Yani halen de inananlar var ya bohçacıdan geldiğini veya bulunduğunu veya çöpten bulunduğunu. Böyle inananlar var. O çocuklar büyüdü. Halen daha <laughs> inanıyorlar. Evet, var mı farklı yalanlarınız? Böyle daha güzel güzel yalanlarınız. Ne varmış? Bu sene üniversite soruları çok basitti. Keşke sınava girseydim. Bu da sınava girmeyenler için kullandığı, sınava girmeyenler. Evet, kullandığı genelde şeydir, yalandır. Bu sene aslında üniversite soruları çok kolaydı veya KPSS konu soruları çok kolaydı ama ben girmedim. Keşke girseydim. Ben o kadar zekiyim işte. Evet, çok zekiyim. Bütün soruları biliyorum ama işte sağ aklıma doymayayım, ben o sınava girmedim. Gibi gibi yalanlar. Evet, var mı böyle standart söylediğiniz veya ne bileyim teşebbüs ettiğiniz veya kullandığınız cici cici böyle cici dediğim pembe yalan ha. Yanlış anlamayın. Böyle pembe yalanlardan var mı? Böyle ne bileyim aklınıza geldi günlük hayatta kullandığınız. Evet, son 10 dakika içerisine girdik. Bu arada son mesajlarınızı da gönderin. Son yalanlarınızı. Evet. Kullandığınız son yalanları <laughs> gönderin gelsin. Evet, bir Hoptirik Show'un da sonuna geldik. Evet, sürçülisan ettiysem affola, hakkınızı helal edin. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize cici bakın. Kimseye karışmayın. Bu bir Erzurum sözüdür. Kimseye karışmayın. Haftaya görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Rabbime emanetsiz. Hoşça kalın.